Ürgüp Belediyesi kar temizleme ekipleri vatandaşların ve sürücülerin sıkıntı çekmemesi için kentin kilit noktalarında temizlik çalışması başlattı. Ürgüp Belediye Başkanı Fahri Yıldız, kış mevsiminin başlamasıyla birlikte belediyemiz kar temizleme ekipleri geceden başlayan karla birlikte geçtiğimiz yıl alınan greyder ve iki kepçe ile halkımızın yoğun olarak kullandıkları yerlerden başlayarak şehir içi ulaşımında önemli bir yere sahip olan noktalarda kar temizlik çalışmalarını yürütmektedir. Belediye olarak ana yol ve caddelerde biriken karları en kısa zamanda temizleyerek şehir içi trafik akışının düzenli bir şekilde sağlanabilmesi için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Yolda biriken karlar havaların soğumasıyla birlikte donmaktadır. Daha sonra yollarda buzlanmalar oluşmaktadır. Yollarda buzlanmaların meydana gelmesi hem yayalar hem de sürücüler için büyük sıkıntı yaratmaktadır. Bu noktada hem yayaların hem de sürücülerin sıkıntılarını en aza indirmek için bir dizi önlem alıyoruz. Kar temizleme ekipleri yolda biriken karları temizledikten sonra buzlanmaların oluşmaması için ayrıca tuzlama çalışmalarını da yürütüyor dedi. Ürgüp Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ve Garaj Amirliği'ne bağlı olarak çalışmalarını sürdüren ekipler kış mevsiminde öncelikli hedefin kar temizlik çalışmalarını yürüterek trafik kazalarının yaşanmasını önlemek ve geçen yıl alınan greyder ile çalışmalarını daha aktif bir şekilde yürütmek olduğunu söyledi. Öte yandan Ürgüp'ün birçok noktasından başlatılan kar temizleme çalışmalarını gören vatandaşlar çalışmalar nedeniyle yetkililere teşekkürlerini iletti.
Belediyemizin yaptığı hizmet çok güzel, takdir edilecek bir çalışmadır. Çünkü vatandaşın rahat yürümesi, araçların rahat çalışması için en mühim olan termlerin, temizlik işlerinin yapılması, öncelik tanınması çok güzel bir olaydır. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Evet. Belediyenin çalışmaları nasıl? Memnun musunuz?
İyi. Güzel.
Söyle.
Güzel, memnunum. Çalışıyor bak. Graderler çalışıyor, dozerler.
Sıfırlanan araç gereçlerle vatandaşa hizmet yansımaya başladı. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Çok iyi düşünüyorum. Bir daha seçimde yine kazansın diyorum.
Teşekkürler.